dokuzuncu hafta maçlarıyla birlikte Süper Lig'in ilk çeyreğini geride bıraktık ve şu ana dek zirvede müthiş bir rekabet olduğunu görüyoruz. Tabii rekabet tarafları mevcut hallerinden daha iyi olmak zorunda bırakan harika bir olgu. İşte tam olarak bu sebepten Beşiktaşlılar on sekiz puana sahip olmasına rağmen hocasını, Trabzonsporlular zirvenin sadece bir puan gerisinde olmasına rağmen oyunu eleştiriyor. Fenerbahçeliler ise tamam kardeşim beş attık da neden dört yedik diyorlar. İşte bunlar hep rekabet. Galatasaray mı? Onlar bu hafta fiziksel olarak dinlense de sol beki nasıl Türkleştiririz diye mental olarak yoruldular. Dolayısıyla evet, dörtte biri geride kalan sezonun rekabet anlamında beklentilerimizi karşıladığını söylemek mümkün. Umarım bu hoş rekabet sezon sonuna dek sürer. Bu formatın devam etmesini sağlayan Tuttur'un oldukça eğlenceli bir reklam filmi var. İzleyip hemen başlıyoruz. Siz de bu sırada beğenmekti, abone olmaktı, kendinize bir içecek koymaktı. Tüm bunları hallediverirsiniz. Çünkü topun olmadığı yer başlıyor.
Pazartesi tuttur, cumartesi tuttur. Saat birde, üçte, beşte, gece yarısı tuttur. Kankalarla tuttur, kayınçoyla tuttur. Merve'den telefon beklerken tuttur.
Alo Merve. Değerli abonemiz, internet taahhüt süreniz bitmek üzeredir.
Eğer bulabilirsen taksideyken tuttur. Taksiden in, en sevdiğin şarkıyı dinlerken tuttur. Evrende ne kadar küçük olduğumuzu düşünürken tuttur. Bunu fark edip aydınlanırken tuttur. Sonra eve dön, yoğurtlu bulgur yerken tuttur. Yaşadığını hisset, canlı canlı tuttur. Futbol tuttur, basket tuttur, buz hokeyi tuttur, M M A tuttur. Tenis tuttur, handbol tuttur.
Anlatabiliyorum değil mi?
Valerien Ismael geçen haftaki derbiye göre iki değişiklikle Giresun deplasmanındaydı. Sakatlığı sebebiyle kadroda yer almayan Salih yerine Gedson tercih edilince Güzide kuralımız sebebiyle bir Türk daha yazmak gerekti ve sağ tarafta Muleka yerine Tayfur Bingöl'e şans verildi. Beşiktaş'ın Fenerbahçe karşısında ne kadar dar bir savunma hattıyla oynadığına dikkat çekmiştik. Aynı durum bu maçta da geçerliydi. Hatta üstüne Salih'in yokluğunda Masuaku'nun nasıl bir oyun kurucu beke dönüştüğünü de gördük fakat bunu daha sonra anlatmak istiyorum. İlk olarak şunu söylemek lazım. Beşiktaş bu ligin açık ara hem en çok faul yapan hem de en çok faul yapılan takımı. Dolayısıyla bir Beşiktaş maçında bol faul görmek artık kanıksadığımız bir durum haline geldi. Yine de şunu belirtelim, siyah beyazların bu sezon oynadığı dokuz maçta ortalama faul sayısı yirmi dokuz virgül sekiz iken bu maçta otuz beş faulle rekor seviyeler test edildi. Şimdi buraya kadar hakeme bir lafım yok fakat Yaşar Kemal Uğurlu'nun ilginç bir huyu var. Lütfen kendisinin hakem olduğu bir başka maçı bu gözle izleyin. Sahanın neresinden olduğu fark etmeksizin her duran topun tam yerinden kullanılması ve barajın hiçbir şekilde bozulmaması gibi bir takıntı bu. Bu kötü bir şey olmayabilir ama Uğurlu buna öyle kafayı takmış ki topun oyuna ne kadar geç girdiğinin farkında bile değil. Örneklerle göstermek istiyorum. Hem bu sırada Beşiktaş'ın maçın ilk net fırsatını nasıl yakaladığını da görmüş olacağız. Kendi yarı alanının ortalarından bir taç atışı kullanıyor Kara Kartal. Masuaku Dele Alli ile paslaştıktan hemen sonra raket gibi kullandığı sol ayağıyla yaklaşık elli beş altmış metrelik bir ters top attı. Tayfur o topa doğru giderken Valentin burada. Tayfur topu kontrole almadan tekte çizgiye paralel oynuyor. Fransız kopup gidiyor ve faulle yerde kalıyor. Hakem faule hüküm verdiğinde maç saati on iki otuz sekiz. Önce burada hiç abartısız bir kırk saniye kadar barajla uğraştı. Baraja o kadar yoğunlaşınca burayı sahipsiz bıraktı ve sabırsızlıkla atışın kullanılmasını bekleyen oyuncular arasında bir itiş kakış çıktı. Döndü, bir kırk saniyede burasıyla uğraştı. Atış nihayet kullanılabildiğinde maç saati on dört on birdi. Yani tam bir buçuk dakika, sıfır mübalağa. Masuaku'nun kestiği topta muazzam bir karambol çıktı ve sonucunda Beşiktaş topu filelere gönderdi. Top çizgiyi geçip hakem golü verdiğinde maç saati on dört on yedi. V A R incelemesi bitip hakem kararını penaltı olarak güncellediğinde maç saati on sekiz kırk, Weghorst penaltıyı kullanabildiğinde on dokuz kırk dört. Yani tam beş buçuk dakika sürdü. Nitekim bildiğiniz üzere Weghorst bu penaltı atışından yararlanamadı. Başka bir pozisyon, etkili bir yerden Tayfur'la frikik kazanıyor Beşiktaş. Uğurlu faulü çaldığında yirmi dört elli bir, yine barajla epey uğraştı, kullanıldığında yirmi altı kırk altı. elli dört saniyede bu sürmüş. Bu vuruş barajdan sekip bir Giresunspor kontrasına dönüştü. Takibinde Rozier atağı faulle kesti ve on saniye sonra oyun bir daha durmuş oldu. Faul çalındığında yirmi altı elli dokuz, kullanılabildiğinde yirmi yedi elli. Bir elli bir saniyede bu sürmüş. Devam ediyorum. Sadece yirmi saniye sonra Gedson bir kez daha yerde kalıyor ve Beşiktaş bir kez daha kaleyi cepheden gören bir bölgeden frikik kazanıyor. Yaşar Kemal Bey faul çaldığında yirmi sekiz on iki, Masuaku kullandığında yirmi dokuz sıfır üç. Bir elli bir saniyede bu etti. Takibinde Tayfur bu topu kontrole alıp şu koridora girerek uzak direğe bir orta kesti. Dele Alli kafayla yükseltti. Geriden gelen Gedson'un yaptığı vuruşta kaleci Onurcan yine harika bir kurtarışa imza attı. Gelelim gole. Aslında bu bir Giresunspor hücumu fakat Beşiktaş Alli, Redmond ve Gedson olmak üzere bölgeye çok oyuncuyla pres yapıp topu kazanacak. Kazanılan bu topu Redmond'ın pasıyla Gedson metrelerce taşıyıp kale ağzında yerde kalacak. Faul çalındığında otuz elli, Redmond faulü kullandığında maç saati otuz iki on dokuz. Bu kez tam bir dakika yirmi dokuz saniye. Bu vuruş da barajdan sekip kornere gitti. Korneri Masuaku kullandı. Arka direğe açılan topu estetik bir vuruşla Joseph içeri çevirdi. Kafalardan seken topa Talha'nın yaptığı estetik vuruşsa filelerle kucaklaştı. Özetlersek sakatlıklar sebebiyle toplam üç dakika duran oyun. Bu duran topta bir dakika otuz saniye. V A R incelemesi artı penaltının kullanılması beş dakika yirmi yedi saniye. Bu frikik elli dört saniye. Akabindeki bu frikik elli bir saniye. Bu da elli bir saniye. Buysa bir dakika yirmi dokuz saniye. Topla hepsini on dört dakika iki saniye. Yanlış anlaşılmasın, ben sadece Beşiktaş bir sıfır öne geçene kadar yaşanmış çarpıcı örnekleri saydım. İşte topun oyunda bu kadar az kaldığı, yaklaşık her iki dakikada bir faulle kesilip tekrar başlaması için bir bir buçuk dakika beklendiği bir maçta Beşiktaş'ın kilidi açabilmesinin en olası yolu bir duran top golüydü. Ve Beşiktaş bu alandaki uzmanlığını konuşturarak otuz beş dakika içerisinde bir frikikten önce bir penaltı kazandı. Başka bir frikikle gole çok yaklaştı. Sonra bir kornerden golü buldu. İlk yarı bittiğinde bu kadar soğuk bir maçta rakip kaleye yedisi duran toptan olmak üzere toplam dokuz şut atmış. Buna karşın rakibini tek şutta tutup sıfır virgül sıfır üç gol beklentisine bir virgül otuz dört X G üretmiş bir Beşiktaş vardı. Şimdi gelelim Beşiktaş'ın yerine göre üçlüye, daha doğrusu beşliye dönebilen oldukça dar savunma hattına ve Salih Uçan'ın sahada olmadığı bir maçta Masuaku'nun kelimenin tam anlamıyla bir derin oyun kurucuya dönüşmesine. Fenerbahçe maçında da belirtmiştim. Beşiktaş defans hattını olabilecek en kompakt hale getirip merkezi çok adamla savunma eğiliminde. Boşalan kenarları ise atağın yönüne göre sağ veya sol kanat oyuncularıyla savunup top rakipteyken beşli bir hat oluşturuyorlar. Bu kurguda bazen Rozier sağ bek, bazen Masuaku sol stopere dönüşüyor. İşte ben bu anlayışın Beşiktaş'ın defansif anlamda ligin en başarılı ekibi olmasıyla ilişkilendiriyorum. Öyle ki Kara Kartal ligin kalesine en az şut attıran birinci, en az gol pozisyonu veren iki takımından biri. X G nedir ne değildir videosundan belki hatırlarsınız. Bir şutun gol olma olasılığı merkeze yakınlaştıkça artar, merkezden uzaklaştıkça azalır çünkü kale merkezdedir. Dolayısıyla Beşiktaş'ın merkez hattı kalabalık tutup rakiplerini kenarlara oynamak zorunda bırakan üstün bir defansif anlayışa sahip olduğunu yinelemek gerekir. Konuyla ilgili birkaç örnek hazırladım size. İkinci yarının hemen başlarından çok çarpıcı bir sahne. Hızlı hücum arayan Giresunspor karşısında Beşiktaş'ın dört savunma oyuncusunun ne kadar dar durduğuna dikkat edin. Rakip kenara oynamak zorunda bırakılacak, bir başka deyişle kaleden uzaklaştırılacak. Pozisyonun devamında Masuaku boşluğu örterken Redmond oraya yaklaşacak, ters taraftaki boşluğu ise Tayfur Bingöl kapatacak. Aynı sahnenin farklı örneğini görelim ilk yarıdan. Masuaku, Saiz, Talha, Rozier. Bek oyuncularının bulundukları yerin çizgiden ne kadar uzak olduğunu, hatta ceza alanı çizgilerinin iç kısmında yer aldığını görüyoruz. Amaç yine rakibi şuradaki tehlikeli alana oynamaktan alıkoymak ve başta söylediğim gerçekleşmiş. Tayfur Bingöl adeta bir sağ beke, Rozier sağ stopere dönüşmüş ve ortaya kimine göre üçlü, kimine göre beşli bir savunma kurgusu ortaya çıkmış. Bir başka sahne. Bir kenarda Masuaku var fakat diğerinde Tayfur, Emre, Talha, Rozier sağ stoper. Hoca bunu öne geçtiği maçlarda farklı varyasyonlarla daha önce de yapmıştı ancak bu maç gerçekten çok barizdi. Biliyorsunuz Valerien Ismael'in üçlü oynattığı için eleştirildiği bir dönem oldu ve radikal bir kararla dörtlüye geçiş yaptığını düşünmüştük. Fakat bugün baktığımızda Valerien Ismael'in takımını çaktırmadan üçlü oynatmaya devam ettiğini görüyoruz. Diğer konumuz Masuaku'nun kullanılış şekli. Burada çok net görebileceğiniz üzere Beşiktaş oyun kurarken Redmond bir sol beke, Masuaku ise merkez oyuncusuna dönüşüyor. Takım üçüncü bölgeye yerleştiğinde ise Arthur'un kelimenin tam anlamıyla bir derin oyun kurucuya dönüştüğünü görüyoruz. Peki bunu neden yapıyorlar? Birinci sebebi orta sahaya artı bir sayısal üstünlük getirmek ve takımın daha kolay çıkmasını sağlamak. Bununla bağlantılı ikinci sebebi ise bekinizi bu şekilde kullandığınızda Gedson ve Dele Alli gibi orta saha oyuncularınızın derine gelmesine gerek kalmıyor. Onları ileride hücumdaki bağlantı oyuncularına çevirebiliyorsunuz. Bakın burada topla birlikte pozisyon değiştirerek oynayan Masuaku dört hatta beş Giresunsporlu'yu üstüne çekmiş. Bu sayede geride beş tane siyahlıyı kontrol etmeye çalışan sadece üç tane beyazlı kalmış. Arthur kalabalığın arasından Redmond'ı seçtiğinde müthiş bir hızlı hücum başlayabilirdi ama Nathan hem kötü kontrol ederek atağı yavaşlattı hem de içe sürmek yerine çizgiye gidip atağın etkisiz etkisizleşmesine sebep oldu. Fakat bu bağlantı oyunculuğu konusunda çok şey beklediğimiz Dele Alli gerçekten çok kötü bir maç oynadı. Sahada kaldığı yetmiş beş dakikada otuz altı kez topla buluşan İngiliz, altısı ikili mücadele, sekizi pas hatası ve dördü top çaldırma olmak üzere toplam on sekiz top kaybı yaptı. Başka bir deyişle ayağına gelen topların yarısını rakibe verdi ve Beşiktaş sadece ikinci yarıda tam on iki tane kontra atak teşebbüsünde bulunsa da birçoğu top kayıpları sebebiyle olgunlaşamadan son buldu. Yine de ikinci yarıda biri Redmond'la sağ çaprazdan, biri Ghezzal'in cepheden yaptığı cılız şut ve son olarak N'Koudou Weghorst arasındaki zamanlama anlaşmazlığı olmak üzere üç ciddi gol fırsatı yakaladı Beşiktaş. Bunların ne kadar tatmin edici olduğu tartışılır elbette. Dolayısıyla kendisi akan oyundan ne üretti sorusuna bir kez daha cevap veremesek de Beşiktaş tıpkı derbideki gibi rakibine hiçbir şey ürettirmeyen, kalecisi hata yapmadığı sürece çok zor gol yiyecek bir takım görünümünü devam ettirdi.
Kaybetmek yok. Tuttur'da kaybeden ilk kupon elli T L'ye kadar hediye.
Bildiğiniz üzere Avrupa Ligi'nde de mücadele eden Fenerbahçe'de Jorge Jesus sık sık rotasyon yaparak oyuncularını dinlendirmeyi tercih ediyor. Karagümrük karşısında dörtlü düzende sahaya çıkan Sarı Lacivertlilerde geçen haftaki derbiye göre Emre Mor, Osayi Samuel ve İsmail Yüksek olmak üzere üç farklı oyuncu on bir başladı. Fenerbahçe gibi yüksek pres yapan, yüksek defans çizgisiyle oynayan bir takımda özellikle defans oyuncularının birbiriyle uyumu çok önemli. Çünkü C C'nin kullandığı offside tuzağının doğru işleyebilmesi için defans hattının senkronize şekilde ileri geri hareket edebilmesi gerekir. Bu manada o bölgede yapılan rotasyonlar oyuncuların birbirlerinin alışkanlıklarını bilmemesi, oyun ezberlerinin oluşmaması sebebiyle bazı defoların ortaya çıkmasına sebebiyet verebiliyor. Örneğin Szalai sol stoper, Lincoln sol bek olarak dörtlü düzende ilk kez birlikte oynadılar. Öte taraftan Osayi'nin sağ bek, Gustavo'nun sağ stoper olarak on bir başladığı ikinci resmi müsabakaydı bu. Ki ilki üç gün önceki A E K maçı. Dolayısıyla Sarı lacivertlilerin Karagümrük'e çok pozisyon verip dört gol yemesinin temel sebebi benim penceremden buydu. Ama tek sebebi de bu değil. Her zaman söylüyoruz, futbol bir rakiple oynanıyor ve sizin neler yaptığınız kadar onların nasıl oynadığı da büyük önem arz ediyor. Şüphesiz Andrea Pirlo futbol tarihinin en özel orta saha oyuncularından biriydi. İyi bir teknik direktör müdür? Orası tartışılır. Fakat bu maçta ilk on bir tercihi üzerinden son derece akılcı ve işe yarayan bir hamlesi vardı. Karagümrük takımı bu maçtan önce oynadığı yedi müsabakanın tamamına Mbaye Diagne ile başlamış. Üstelik Diagne bu yedi maçta dört gol bir asist yapmıştı. Sanırım geçen hafta İstanbulspor karşısında gol attığını da söylersek Pirlo'nun Mbaye'yi performansı kötü olduğu için değil, tamamen taktiksel tercih nedeniyle yedek oturttuğunu anlayabiliriz. Geçen hafta Fenerbahçe stoperlerinin özellikle Gustavo'nun ligin en iyi kulesi Weghorst'u bile domine ettiğini görmüştük. E belli ki bunu Pirlo da görmüş ve benzer profildeki Diagne ile oynamak yerine yarım alanları işleyebilecek, derine gelip oyun kurabilecek ve hepsinden mühimi offside'a düşme sorunu yaşamayacak Fabio Borini'yi tercih etti. Ekranda gördüğünüz noktalar Fabio'nun maç boyu topla buluştuğu yerler. Sanırım bir santrafordan öte bir sahte dokuz gibi oynadığını söylemeye gerek yok. İşte bu oyun tarzı sebebiyle sağ kanattaki Koli ve soldaki Kouassi Borini'nin boşalttığı alana devrilerek oynayabilecekti. Ve Pirlo'nun bu numarası hali hazırda oyun ezberleri eksik olan Fenerbahçe savunmacılarını ve kaleci Altay'ı birçok kez zor durumlara sokacaktı. Maçta tam dokuz gol var. Dolayısıyla anlatılacak çok şey var. Dilerseniz pozisyonlara geçelim ve goller üzerinden herkesin günahını, sevabını dilimiz döndüğünce açıklamaya çalışalım. Rakip yarı alandan gelen uzun topu kafayla karşılayan Lincoln Henrique İrfan Can'a doğru oynadı. Kahveci topuyla tek pasta İsmail'e, İsmail de aynı estetik şekilde Miguel Crespo'nun önüne bıraktı. Hep söylediğim bir şey var, tekte oynamak gerçekten çok değerli. Fakat en az bu tek paslar kadar değerli başka bir şey öndeki ikiliden gelecek. Crespo topu sürmeye başlarken sağdaki Joao Pedro, soldaki Valencia. Ancak pozisyon biraz ilerleyince yer değiştiriyorlar. Sağdaki Valencia, soldaki Pedro oldu. Bu iki forvet hem offside'a düşmemek hem de Karagümrük savunmasını ileri itmek için çapraz koşu attılar. Bu durum Crespo'nun önünde geniş bir boşluk oluşturdu. Tek paslar sayesinde hızlı gelişen bu atakta çizgisine dönmek için gereken zamanı bulamayan Viviano olması gereken yerin çok önündeydi. Crespo uzak köşeye nefis vurdu ve Kanarya evinde bir sıfır öne geçti. Dakika on beş, top Crespo'da ve Fenerbahçe oyun kurmaya çalışıyor. Stoperlerin arasına giren İsmail oynadı. İsmail'in niyeti topu en başından beri Lincoln'e aktarmaktı. Biraz sürdü fakat Koli o kanadı kapatınca Salah'a geç bir pas çıkarmak zorunda kaldı. Koli hemen Salah'a yöneldi. İsmail'in attığı pasın şiddeti de çok iyi değildi ve baskı yiyen Atilla tek de gelişi güzel ileri vurdu. O topu Salih topladı ve hemen Koli'ye aktardı. Bakın o sıra İsmail burada. Koli Atilla'nın sağından atıp solundan geçerken İsmail acele bir kararla yerini terk edip üstüne gitti ve merkezde Borini yalnız kaldı. Ki görüyorsunuz Gustavo ile arasında da epey mesafe var. Bence İsmail'in agresyonu daha düşük bir koşuyla hem Koli'yi kapatıp hem de Borini'yi gölgelemesi gerekirdi. Ama bunlar hep tecrübe işte. Bakın bir sonraki karede bölgeye kayarak gitmiş olan İsmail'in yerde olduğunu görebilirsiniz. Nitekim top Borini'ye aktarıldı ve İtalyan topla Gustavo arasına vücudunu sokup ekseninde döndü. Oldukça düzgün bir vuruşla topu filelere gönderdi. Hem kötü pası hem de çalım yemiş olması itibarıyla Salay elbette birinci sorumlu. Ancak hem geç pası hem de alanını çok çabuk terk etmesi itibariyle İsmail'in de golde payı olduğunu düşünüyorum. Karagümrük'ün ikinci golünün hemen öncesi top burada. Fabio'nun bir ileri bir geri yaparak Fenerbahçe'nin ofsayt çizgisini nasıl tahrip ettiğini görebilirsiniz. Fakat top buradaki Salih'e doğru oynandı. Salih topu düzeltip biraz bekledi. Borini koşarak ofsayttan çıktı. Derine gelip Atilla'nın önünden top aldı. O sıra golü atacak olan Kouassi tam olarak Gustavo ile Osayi'nin arasında konumlanmış. Borini kontrolüyle birlikte U dönüşü yaptı ve Atilla'yı burada bıraktı. Fenerbahçe savunmasında kademe tamamen yok olmuş durumda. İtalyan soluyla araya saldı. Altay açılmak için biraz acele etti. Kouassi tek de topu filelere gönderdi. İlk golde olduğu gibi Macar oyuncunun bir ağır kalma durumu ve Pirlo'nun sahte dokuzunun yarım alan işleme kabiliyeti var bu golde.
Sadece dört dakika sonra Fenerbahçe şu bölgeden kazandığı serbest vuruşu paslaşarak kullandı. Lincoln içeri kesti. Önce Viviano'nun yumrukladığı, ardından kafalardan seken top İrfan Can'ın önüne düştü. İrfan tek kontrol tek dokunuş bindiren Lincoln Henrique'nin önüne yuvarladı. Brezilyalı önce fake'ini gösterip sıfıra indi, ardından topun dibine girdi. Arkadan kopup gelen golcü yerden sektirdiği kafa vuruşuyla maçı tekrar beraberliğe taşıdı. Bu golle ilk yarı iki ikilik skorla sona ererken ikinci yarıdaki gol bekleyişimiz sadece on yedi dakika sürecek ve akabindeki on dakikada üç gol izleyeceğimiz bir penaltı şölenine şahit olacaktık. Bu penaltıların nasıl gol olduğuna değilse de nasıl oluştuğuna bakalım isterseniz. Karagümrük kendi sahasından çıkmaya çalışırken artık klasikleşen bir Fenerbahçe yüksek presi görmekteyiz. Bakın bu İrfan Can, bu da yüksek presteki İsmail Yüksek. Top sağ çizgiye doğru oynandı ve Miguel Crespo bir makina gibi belirdi orada. Çaldığı topu yirmi yirmi beş metre sürdükten sonra İrfan Can'a atıp topsuz koşusuna devam etti. İrfan Can da tekrar onu oynayıp o da topsuz koşmaya başladı. Miguel tekte kahvecinin önüne bırakmak isterken top elleri açık konumda olan Caner'e çarptı ve Fenerbahçe penaltı kazandı. Dolayısıyla evet, temelde bu penaltıyı kazandıran kişi hayranı olduğumuz ilk golü atanla aynı kişi. Topu ve Viviano'yu ayrı köşelere gönderen Valencia bu kez takımını öne geçirdi. üç dakika sonra Karagümrük'ün ikinci golüne çok benzer bir sahne. Bu kez defansın arkasından çıkıp top alan Kouassi. Borini de burada. Fenerbahçe acaba offside mı diye bir anlığına duraksadı. O sıra Kouassi yüzünü kaleye dönüp defans arkasına kaçan Borini'ye güzel bir derin pas attı. Bakın aslında şurada Gustavo topa Borini'den çok daha yakın ama o kadar ağır kaldı ki bunu gören Altay kalesini terk etmeye başladı bile. İtalyan topu dürttü, Altay'a takılıp penaltıyı aldı. Topun başına geçip eşitlik sayısını da kaydetti. Dolayısıyla şunu söylemezsem olmaz, Atilla kısa mesafelerde ivmelenme, Gustavo ise geniş alanlarda hız sorunu olan bir oyuncu. Bu anlamda Luan Peres'in sakatlığının Fenerbahçe adına ciddi bir şanssızlık olduğunu düşünüyorum. dört dakika sonra ikinci ve üçüncü golde kalesini terk etme konusunda aceleci davranan Altay Bayındır'ın attığı nefis bir uzun pas Valencia'yı sol koridorda deplase bıraktı. Ekvatorlu topu kontrolüne alıp önündeki alanı kullandı ve akabinde içeri kat edip Joao Pedro'ya yerden bir pas attı. Joao Pedro tekrar Enner'e servis etti ve Valencia'nın vuruşunda top Lawrence'ın koluna çarptı. V A R incelemesi sonucunda hakem bir kez daha beyaz noktayı gösterdi. Valencia yine aynı köşeye gönderip Viviano'yu terse yatırarak beş yıllık bir aradan sonra Fenerbahçe formasıyla Süper Lig'de hat-trick yapan ilk oyuncu oldu. Bu penaltının ardından maçta tam yedi gol olmuştu ancak pazar gecesi Kadıköy'deki gol perilerinin durulmaya niyeti yoktu. İsmail Yüksek baskıyı kırmak için sağa doğru uzun vurdu. İrfan Can bu topu toplayıp Osayi'ye oynadı fakat dedim ya gol perileri durmuyor diye. Osayi'nin ayağı kaydı, yere düştü ve Kouassi'nin aldığı topla birlikte Karagümrük bir taç atışı kazandı. Caner tacı uzun kullanırken bu Kolker, bu da İsmail. Kolker geriden gelip pozisyon üstünlüğü aldı ve kafayla topu arkaya aşırdı. Cagney'in üstünden bu topa çıkıp vuran Salay adeta Burak Kapacak'a asist yaptı. Burak müsait durumda iyi vurdu ve maça bir kez daha eşitlik geldi. Atilla'nın gole sebebiyet veren Üçüncü hatası etmişti bu. Bu golün akabinde C C adeta çıldırdı. seksen sekizinci dakikada Serdar Dursun ve Batshuayi olmak üzere sahaya iki santrafor daha attı. Amiyane tabirle ya Herro ya Merro dedi. Pirlo'nun da hakkını vermek lazım. Dördüncü golün hemen öncesinde Cagney'i sahaya sürerken oyundan aldığı isim bir hücumcu değil orta saha oyuncusu olan Şukurov'du. Yani penaltılar, gol perileri falan tamam da iki hoca da gerçekten hiç geri adım atmadı. Bu kadar çok gol olan bir maçta skoru korumak ikisinin de son tercihiydi. Maçın normal süresinin bitmesine sadece iki dakika vardı ve Özgün'le WhatsApp'tan şunu yazıştık. Bu maçın berabere bitme ihtimali yok. Fenerbahçe ya atacak ya yiyecek. doksan artı beşte Fenerbahçe baskısından bunalan Karagümrük savunması bir nefes almak adına gelişigüzel ileri şişirdi. Geride tek başına olan Atilla bu topu toplamak isterken ona en yakın olan isim Mbaye Diagne'ydi. Üstelik Atilla topu tekte kontrol edemedi ve arkasını döndü. Normal şartlarda Diagne'nin Salah'a basıp onu kalecisi Altay'a dönmek zorunda bırakması gerekirdi. Fakat oyuna seksen ikide giren Senegalli'nin küçük bir tembellik edesi tuttu. Atilla'nın üstüne gitmek yerine burada durakladı ve akabinde geri çekildi. Diagne'nin gelmediğini gören Salay topu rahat rahat sürüp buraya kadar geldi. Defansın arkasına çok iyi bir top yolladı. Yılların değiştiremediği adam Caner Erkin ise offside'ı bozdu. Michy Batshuayi önce kontrol etti, sonra soluyla vurdu ve Fenerbahçe bir roller coaster yolculuğu gibi geçen bu maçta üç puanı hanesine yazdıran taraf oldu.
Kaybetmek yok. Tuttur'da kaybeden ilk kupon elli T L'ye kadar hediye.
Abdullah Avcı Kayserispor maçına oranla ilk on birinde tek değişikliğe yer verdi. Abdülkadir Ömür yerine bu sezon ilk kez bir lig maçında on bir başlayan Yusuf Yazıcı. Maçla ilgili anekdotlara geçmeden önce sanırım Trabzonspor'un bu geride kalan dokuz haftasıyla ilgili bir şeyler söylemek lazım. Anladığım kadarıyla camianın bu sezon için genel beklentisi kaldığımız yerden devam ederiz şeklindeydi. Mevcut başarıları devam ettirmeyi hedeflemekte elbette bir sakınca yok. Fakat maçtan sonra hocanın da altını çizdiği gibi şartların geçen sezonla uzaktan yakından alakası olmadığını iyi kavramak lazım. İlk on birimizde tam yedi yeni oyuncuyla oynadık dedi Avcı. Bilmiyorum, belki transferin son haftası epey hareketli geçtiği için, belki de kağıt üstünde yüksek profilli direkt katkı sağlayabilecek oyuncular transfer edildiği için anlaşılamadı bu durum. Ama kadronun geçen sezonki takımdan epey farklı olduğunu, Trabzonspor'un yeni bir yola girdiğini anlamak lazım. Cornelius'un yeri benzer stilde bir oyuncuyla doldurulmuş olsa da bu iş menajerlik simülasyonlarındaki gibi kolay olmuyor. Bir parçayı çıkar, yerine başkasını tak ve yoluna aynen devam et. Bu gerçek hayatta pek mümkün değil. Zaman isteyen bir iş. Nwakaeme gibi bir sorun çözücüyü kaybettikten sonra Trezeguet'den aynı işleri beklemek de çok makul değil. Üstelik bu sezon Avrupa'da mücadele edilmesi sebebiyle yorgunluk faktörü de var. Avcı ideal on bir oluşturma konusunda çok zorlandı bu dokuz haftada. E ideal bir on bir olmayınca da ideal bir oyun ortaya çıkmadı henüz. Bütün bunlara Dorukhan ve Visca gibi iki önemli oyuncunun uzun süreli sakatlıkları eklendi.
dokuz haftalık bu süreçte Hamşik yedi, Uğurcan üç, Bakasetas, Abdülkadir ve Gbamin birer maç kaçırdı. Evet, Kasımpaşa karşısında ortaya koyulan futbol gerçekten çok kötüydü. Bunu kimse inkar edemez. Ama şunu da kabul etmek lazım ki bu takım henüz yeni ve bir kimlik arayışında. Hoca bunu açık yüreklilikle dile getiriyor zaten. Maç sonu Mixon'da bu bir geçiş süreci ve sancılı olacak dedi. Zaten hemen hemen her maç değişen on bire ve oyuncu rollerine bakarak hocanın arayış içinde olduğunu anlamak da zor değil. Maça geçecek olursak Fırtına on dokuz takım arasında ligin topa en az sahip olan ekibi Kasımpaşa'ya karşı evinde oynadı. Doğal olarak taraftarları baskılı, oyunun temposunu kontrol eden bir Trabzonspor beklentisindeydi fakat bu beklenti karşılık bulamadı. Bunun en önemli sebebi Trabzonspor'un anormal sayıdaki top kayıplarıydı. Ligin en fazla top kaybı yapan takımı Başakşehir bile maç başına yirmi altı top kaybederken Fırtına bu maçın ilk yarısında on dört, toplamda otuz üç top kaybetti. E haliyle beklenen baskı ve hücum sürekliliği ortaya çıkamadı. Peki bu top kayıplarının sebebi neydi? Birinci sebep Paşa'nın merkezi kalabalık tutarak Trabzonspor'un orta saha üçlüsüne rahat top kullanma imkanı bırakmaması diye düşünüyorum. Ekrandaki noktalar ilk yarıda Trabzonspor'un birinci bölgesinde yaptığı paslar. Gördüğünüz gibi merkezde ciddi bir boşluk var. İkinci bölgeye bakalım. Özellikle yarı saha geçildikten sonra merkezde yine büyük bir boşluk var. Peki ya üçüncü bölge? Orada da görüntü aynı. Kasımpaşa rakibine adeta oyunu beklerinin üzerinden kur, dağıtımı kenarlardan yap dedi ve Trabzonspor'da bunu yapmaya mecbur kaldı. Eren'in çizgiye yapışık oynayıp Larsen'in merkeze yanaşıyor olması sebebiyle maç boyu seksen üç pas yapan Danimarkalı Trabzonspor'un bir numaralı top yönlendiricisi durumundaydı. elli beş pas yapan Eren ise üçüncü. Dolayısıyla oyunun Kasımpaşa'nın dilediği gibi oynandığını söyleyebiliriz. Şimdi mantıken bu iki bekin en fazla pas alışverişi yapabileceği isimler kim? Elbette önlerinde oynayan Yusuf ve Trezeguet. Maçı izleyenler zaten biliyor fakat biz yine de rakamlar üzerinden bakalım bu iki oyuncu nasıl bir maç çıkarmış. Eren'in önünde oynayan Trezeguet doksan dakikada altmış kez topla buluştu. sıfır başarılı çalım, yedi top kaybı, bir isabetli orta ve bir isabetli şut. Yusuf altmış dakika oyunda kaldı. otuz bir topla buluşma, sadece yüzde altmış üç pas başarı oranı, iki top kaybı, sıfır başarılı çalım, sıfır isabetli orta, sıfır isabetli şut, beş ikili mücadeleden sadece birini kazanabilmiş. Kabul, her oyuncunun kötü oynadığı günler olabilir ama en üretken olması gereken iki oyuncunuz bu kadar dökülürse o zaman pek kazanma şansınız da olmuyor. Abdullah Hoca merkezdeki bu sorunu çözebilmek adına ikinci yarıya başlarken Siopis'i oyundan alıp Djaniny'yi gezgin bir ikinci santrafor rolüyle sahaya sürdü ve Tasos'u derine çekti. Bu hamle ikinci kırk beşte Trabzonspor'un daha baskılı oynamasını sağladıysa da üçüncü Bölgede ligin en üretken futbolcularından biri olan Bakasetas kaleden uzaklaşmış oldu. Haliyle üretim yine sınırlı kaldı. Trabzonspor'un maçta yakaladığı en net iki gol fırsatına bir göz atalım. Bakalım nasıl oluşmuş. Maçın on dokuzuncu dakikası oyun kale vuruşuyla başladı ve Uğurcan Bartra'ya kısa çıktı. Siopis, Baka ve Hamşik kontrol altındalar. Paşalı oyuncular resmen Larsen'e oyna der gibi dizilmiş. Bartra opsiyonlara baktı ve topu biraz sürmeye karar verdi. Yarı alanın ortalarına kadar geldi ve o esnada Maxi Gomez derine inip pas almak için kendini gösterdi. Hamşik'in başını beklemekle görevli olan Eysseric bir an için Maxi'ye doğru yönelince Grande maçta ilk kez bu kadar rahat şekilde topla buluşma imkanı buldu. Döndü, Trezeguet'i harika bir uzun pasla topla buluşturdu. Mısırlı maçtaki tek isabetli ortasını yaptı. Bakasetas müsait durumda kafayla topu dışarı yolladı. İkinci pozisyonumuzsa maçın elli altıncı dakikasından. Bu kez Trabzonspor bir taç atışıyla oyunu başlatacak. Tırpan'ın pozisyonunu terk ettiğini gören Larsen çabucak Yusuf'a oynuyor. Yusuf basit bir pas opsiyonu kullanarak tekte oynayıp hücuma akışkanlık kazandırabilirdi. Fakat ağır davranınca Tırpan gelip önünü kapatıverdi. Bakın şuradan şuraya getirene kadar tam dokuz kez dürttü bu topu Yusuf Yazıcı. onuncu da pasını attı, onu da rakibe attı. Neyse ki Bruma'nın gelişigüzel vurduğu topu kontra presle kazanan Djaniny Mısırlı'ya oynadı. Trezeguet içeri çevirdi. Bu sefer çabuk düşünüp tek top oynamaya karar veren Yazıcı belki de bu maçtaki tek olumlu hareketini yaparak Hamşik'in önüne bıraktı. Grande'nin vuruşunda kaleci Ertuğrul başarılıydı. İşte bu iki pozisyon Trabzonspor'un koca doksan dakika boyunca ürettiği iki şanstı. Birinin başlangıcında, diğerinin ise bitişinde Hamşik'in imzası vardı. Hal böyleyken maçın altmışıncı dakikasında Grande'yi oyundan alarak tıpkı geçen hafta Kayserispor karşısında yaptığı gibi daha kaotik bir düzene geçti Abdullah Hoca. Bilmiyorum, belki Hamşik'in yaşı ve sakatlıktan yeni dönmüş olması itibariyle bu sağlık ekibinin verdiği bir tavsiye olabilir. Fakat Slovak oyuncu bu karardan hiç memnun olmadığını el kol hareketleriyle açıkça gösterdi. Üstelik sorun şuydu ki Kayserispor rakip yarı sahaya topla geçmeye çalışan ve arkada boş alanlar verebilen bir takımdı. Kasımpaşa ise katı oyun anlayışından hiç ödün vermeden, kompaktlığını kaybetmeden sadece bekliyordu. Maçı hiç izlemeyen biri genel istatistiklere bakarak Trabzonspor'un yüzde altmışa kırk topa sahip olduğunu ve tam yirmi şut attığını görüp oyunu bütünüyle kontrol ettiğini düşünebilir. Fakat Bordo Mavililer bu yirmi şutun on ikisini ceza alanı dışından attı ve sadece üç kez kaleyi bulabildi. Akan oyundan üretilen gol beklentisi yalnızca sıfır virgül kırk beşti. E haliyle bir puana razı oldular. Başta da söylediğim gibi Trabzonspor bence bir kimlik bunalımı yaşıyor ve bunu aşmak için biraz zamana ihtiyaç var. Pozitif taraftan bakacak olursak hocanın da dediği gibi henüz kaybedilmiş hiçbir şey yok ve Trabzonspor'un zirveyle arasında sadece bir puan fark var.
Her zaman her yerde anında tuttur.